Kim olursa olsun, ne yaparsa yapsın, doğru bir şeyi insan beğenmeli. Bunu da göstermeli, takdir etmeli. Birisi getirdi size, yapmış olduğu bir resmi gösterdi. Nasıl olmuş? Bu soruyu sorduktan sonra, elinde de bir eser olduktan sonra, soranın kimliğinin hiçbir önemi yoktur. Sen onu demin dediğim gibi seversin, sevmezsin. O başka. Artık esere bakman gerekir. Güzel mi? Güzel olmuş. Tebrik ederim. Ellerine sağlık. Allah bu konudaki yeteneğini arttırsın. Bitti. Ama tam tersine hasetçilere götürdüğün zaman bakar, beğenir, ses yok. Sanki hiçbir şey göstermemişsin. Ha ne oldu sana bir soru sorduğumda nasıl olmuş? Böyle konuyu değiştirir. Anlatabildim mi? Kendini o denli küçük duruma düşürür. Haset neymiş ya? Bir Müslümanın şiddetle uzak durması gereken en önemli husus hasettir. Gerçekten de bizim hasetle zerre kadar işimizin olmaması gerekir. Müslüman başkasını haset etmez. Ha, beğenebilir. Kendisinde de onun olmasını isteyebilir. Bu çok doğal. Rabbim bana da nasip ettir. Diyorum ya, imrenmeyle kıskanmayı birbirine karıştırmamak gerekir. İmrenmek nedir? Ey Rabbim, ona vermişsin ya, bana da ver. Mehmet, bu ne? Bu imrenmek. Peki kıskanmak ne? Ona verme de gerekse bana da verme. Tek ona verme yani. Her hasetçi bir anlamda kardeş katili adayıdır. Tıpkı Kabil gibi. Kabil sırf kıskandığı için öz kardeşini öldürdü. Demek ki bir kişi birine karşı haset beslediğinde onun en sonunda varacağı yer ta ki katletme bile olabilir. Adamı oraya götürebilir yani. Eninde sonunda diyorum. لَاَقْتُلَنَّكَ. Andolsun ki dedi seni öldüreceğim. Suçu neydi? Niye Allah senin adağını kabul etti? Ya ben ne yapayım? Rabbimiz ikimizden de bir adak sunmamızı istedi. Sen de bir adak sundun, ben de. E şimdi Allah benim adağımı kabul ettiyse benim buradaki hatam ne? Ben takvalı bir niyetle adadım. Ben en beğendiğimi Allah'a sundum. Allah benimkini kabul etti. Sen de yapsaydın seninkini de kabul ederdi. Hem iş işten geçmiş değil. Madem sen en güzelini adayamadın, bir dahaki sefer en güzelini ada. O zaman senden de kabul etsin. Yo. Niye Allah senin adağını kabul etti? Allah'a gücü yetmiyor ya. İntikamını kimden alacak? Kulundan. Onun kabul ettiğinden. O ne dedi peki? Şimdi sen beni öldürmek için bana el uzatacak olursan ben seni öldürmek için sana el uzatacak değilim. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Bu ne anlama gelir? Sanki şunu dedi. Sen Öz kardeşini öldürecek kadar çirkinleşsen de ben sana tepki vermeyecek kadar güzelliğimi koruyacağım inşallah. Yani takvalı davranmaktan vazgeçmeyeceğim. Eyvallah. O yüzden başta biz olmak üzere çoluk çocuğumuzu bu şekilde yetiştirmeliyiz. Aman aman. Haset yok. Hele ki dediğim gibi nesillerimize bunu aşılamalıyız. Hiç kimseye haset etmeyeceksiniz. Birinin başarısını gördüğünüzde Allah'a hamd edecek, onu da tebrik edeceksiniz. Hatta onun daha başarılı biri olması için elinizden gelen bir şey varsa onu da ortaya koyacaksınız. Yani gerekirse destek olacaksınız. Bu sizin haset duygunuzu yenmenize yardımcı olacak. Bir de üstüne dua ederseniz onun için hasetten hiçbir şey kalmayacak. Nasıl dua ediyorduk? Felak suresinde ve min şerri hasidin izâ haset. Haset ettiği vakit hasetçinin şerrinden Allah'a sığınır. Bu ne demek? Bir nevi hem hasetçi olmaktan hem de hasetçilik edenlerden Allah'a sığınır. Çift taraflı. Bir hasetçi haset ettiğinde çok tehlikeli olur. Yaman bir düşmana dönüşür. Ondan her şey beklenir, aman Allah. Allah muhafaza. İşte örneğini söyledim. Kabil öz kardeşi Habil'i öldürdü. Daha ötesi var mı? Hazreti Yusuf ve kardeşleri. Resmen öz kardeşlerini öldürmeye karar verdiler. İçlerinden biri çıktı da ne dedi? Yusuf'u öldürmeyin. Yani onun öne çıkmasıyla öldürmekten vazgeçtiler ama sonuçta götürdüler bir kuyuya attılar. Çekmediği sıkıntı kalmadı. Kime yaptılar bunu? Öz kardeşlerine. Enteresan. Bahsettiğimiz iki örnekteki kişiler de peygamber çocukları. Demek ki peygamber çocuğu olup olmamanın hiçbir önemi yoktur. Bu seninle alakalı bir şeydir. Mücadele edersen aşarsın Allah'ın izniyle. Yenersin hasedini. Kıskançlıktan eser kalmaz. Ayaklarının altına alır ve ezersin. Elhamdülillah. Bunun ödülü olarak Rabbimiz seni huşuya boğar. Huzura boğar resmen. Elhamdülillah. Allah'ın nazarında yücelirsin. Değerin artar. Bir ayetin ifadesiyle dereceler lütfeder. Bu arada şunu da söyleyeyim. Aynı zamanda rahatsız olmasın. Çünkü kıskançlık en başta kişinin kendisini yiyip bitirir. Düşünebiliyor musun? Haset ettiğin kişi herhangi bir konuda başarılı oldukça senin için gider. Ne gerek? Kendi kendini kahredersin resmen.
Psikolojik sıkıntı çekersin. Oysa ki onu yemiş olsan demin ifade ettiğim gibi rahat olursun değil mi? Bugün özellikle Kur'an meali okuyanlar, onu yaşamaya çalışanlar en başta bu haset konusuna dikkat etmelidirler. Birlik oluşturamıyoruz. Dirliği sağlayamıyoruz. Paramparçayız, bölük pörçüyüz. Parçala yut politikası üzerinden bütün sırtlan zihniyetli zalimler Müslüman mazlumlara zulmediyor. Hepimiz suçluyuz bu konuda. Ben hep öyle derim. Her kim ki herhangi bir yerde, mesela bir ortamda Müslümanlar arasında ikili çıkarıyorsa, dünyanın her neresinde bir mazlum sıkıntı çekiyorsa onun günahını yüklenmiş olur. Çünkü bugün mazlumiyetin ana sebebi Müslümanların arasındaki bu ikiliktir. Bizler vahdet bahçesini yetiştirmeden önce tefrika bataklığını kurutmalıyız. Eğer sıradağlar gibi omuz omuza durmayı becermiş olsak hiçbir güç gelip bizi yıkamaz. Dolayısıyla bugün zalimlerin şımarmasının en önemli sebebi Müslümanların içine düşmüş olduğu bu tefrikadır. Müslümanlar birlik olsa zalimler bu kadar zulmedebilir mi Allah aşkına? Vursa yumruğunu masaya, siz Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Filistin'de, şurada ya da burada hiçbir Müslümana zulmedemezsiniz demiş olsalar, yemin ediyorum seslerini bile çıkaramazlar. Kahrolsun İsrail. Evet. Bugüne kadar kahrolsun İsrail diyoruz ya, kahroldu mu? Bir kere İsrail biliyor ki bunlar böyle bölük pörçük olduktan sonra bana hiçbir şey yapamazlar. O da ne yapıyor doğal olarak? İşine bakıyor.